Türk savunma sanayisinin yeni ürünü Roketsan ve STM ortak projesi ALPAGUT ilk kez kamuoyuna duyuruldu. STM Genel Müdürü Özgür Güleryüz gelişmeyi Twitter hesabından şu şekilde duyurdu. Akıllı dolanan mühimmat alanındaki STM tecrübesi ve yetkinliğini Roketsan işbirliği ile farklı bir seviyeye çıkarıyoruz. ALPAGUT güvenlik güçlerimiz başta olmak üzere dost ve kardeş ülke orduları için sahada oyun değiştirici ve vurucu bir güç olacak. Hayırlı olsun dedi. Ürüne ait yayınlanan video görselinde Akıncı Taarruzi İHA'nın kanadında yüklü olarak taşınan 2 adet ALPAGUT akıllı dolanan mühimmat dikkat çekti. ALPAGUT akıllı dolanan mühimmat düşük akustik ve radar görünürlüğü ile kara, hava ve deniz platformlarından kullanılabilecek. ALPAGUT 240 mm çapa, 60 ve üzeri kilometre menzile, 60 dakika havada kalma süresine, gece gündüz her türlü hava koşulunda görev yapabilme kabiliyetine, yüksek infilaklı parçacık etkili, zırh delici veya termobarik harp başlığı seçeneklerine, görev planlama, görev güncelleme ve dalış iptal etme gibi gelişmiş özelliklere, görüntü destekli seyrüsefer sistemine, kara platformlarından salvo atış yeteneğine, radyo frekans karıştırma altında uçuş kabiliyetine, sürü olarak görev icra edebilme ve bu esnada gerçek zamanlı görüntü aktarım ve satürasyon saldırıları icra edebilme gibi sofistike özelliklere, GPS karıştırmaya dayanıklı yapıya ve INS GPS ve kızılötesi arayıcı başlık güdüm seçeneklerine sahip olacak. ALPAGUT, Atak 2, Gökbey ve Deniz Kartalı helikopterleri, Akıncı, Aksungur, Anka, TB3 SİHA'ları, tekerlekli ve paletli kara araçları, Milgem korvetler, SİDA'lar ve İ sınıfı fırkateynlerde kullanılabilecek. Alpagut'un hedefleri arasında mobil veya yerleşik düşman hava savunma unsurları, radar veya haberleşme unsurları, komuta merkezleri, hafif zırhlı kara veya deniz araçları ve piyade unsurları yer almakta. Konuyla ilgili gelişmeler yaşandıkça sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.